Selam, gündem yine sıcak, yani yine tansiyon yüksek. Konumuz Galatasaray'ın genç yıldızı Barış Alper Yılmaz ve şu bir türlü netleşmeyen, ortalığı da epey karıştıran transfer durumu.
Evet, bayağıdır konuşuluyor zaten, herkesin dilinde.
Yetenekli, milli takımın önemli bir parçası olmuş bir oyuncu. Avrupa'dan da adı geçiyor ama özellikle Suudi Arabistan'dan NEOM kulübünün ciddi bir ilgisi var deniyor.
Aynen, NEOM ismi çok ön planda.
Ama işin içinde antrenmanlara çıkmama durumu var, takımdan ayrı kalma, menajer açıklamaları geliyor, taraftar tepkileri derken tam bir kör düğüm sanki, değil mi?
Öyle görünüyor gerçekten, çok fazla bilinmeyen var gibi.
Peki bu sohbette neleri kurcalayacağız biraz? Şöyle bir bakalım.
Hı hı.
Şu çok konuşulan NEOM teklifinin perde arkasında neler dönüyor olabilir? İddia edilen o 40 milyon euro bonservis, 8 hatta bazı yerlerde 12 milyon euro maaş, 5 artı 5 milyonluk imza parası ve komisyon rakamları, yani bu işin içinde menajerlerin rolü tam olarak ne, neden bu kadar tartışılıyor?
Bu menajer konusu önemli, evet.
Sonra Barış Alper neden birkaç gün idmana çıkmadı, maç kadrosuna alınmadı? Kulübün dediği gibi oyuncuyu korumak mıydı amaç, yoksa başka bir mesaj mı vardı acaba?
Orası da muamma biraz.
Galatasaray yönetimi Barış'a gerçekten bir gitme sözü verdi mi vermedi mi? Oyuncunun maaş beklentisiyle kulübün duruşu arasındaki o makas nasıl kapanacak ya da kapanacak mı?
En kritik sorulardan biri bu belki de.
Ve tabii tüm bu olan biten Barış Alper'in kariyerini ve tabii Galatasaray'ı nasıl etkileyecek? Ne gibi senaryolar olabilir önümüzde? Bunlara bakacağız.
Evet, önemli başlıklar.
Tamam. Konuya böyle tam dalmadan önce kısa bir hatırlatma yapalım izninizle. Eğer bu tür detaylı spor incelemelerini beğeniyorsanız bize destek olmak için bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz ve kanaldaki diğer içeriklere de göz atarsanız çok seviniriz. Sizin desteğiniz bizim için gerçekten değerli.
Evet, destekler önemli.
Hadi başlayalım o zaman. Şimdi ilk dikkat çeken iddia şu, Neom'un ilgisiyle ilgili bilgi ilk olarak kulüpten menajer Tuncay Maldan'a gitmiş. Böyle bir söylenti var. Yani teklifi getiren değil de kulüpten bak böyle bir ilgi var diye duyan taraf olduğu söyleniyor. Bu bile başlangıç için biraz tuhaf değil mi sence de?
Tuhaf, evet. Yani normalde teklif menajerden ya da kulüpten kulübe gelir ama burada tersi bir durumdan bahsediliyor. Ama asıl mesele bence iddia edilen teklifin yapısı ve arkasındaki fısıltılar.
Nasıl yani?
Şöyle, 40 milyon euro Galatasaray'a deniyor ama bunun yanında Barış'a yıllık 8, hatta bazı iddialara göre 12 milyon eurolara varan bir maaş, 5 milyon euro imza parası, bir de menajerlere yani Tuncay Maldan ve adı geçen diğer isimlere yine 5 milyon euro komisyon.
Şimdi bonservisli bir transferde bu kadar yüksek imza parası ve komisyon pek alışıldık değil.
Evet, o biraz garip duruyor.
Daha da önemlisi yani iddialara göre Tuncay Maldan, Cenk Melih Yazıcı, bir de Gökmen Bey diye bir isim var. Bu kişilerin NEOM tarafına gidip ya siz Galatasaray'a çok yüksek vermeyin, onlar zaten 30-35'e falan razı olur, kalan parayı bize, oyuncuya, komisyona dağıtalım gibi bir pazarlık, bir ikna çabası içine girdikleri iddiası var. Eğer bu doğruysa bu açıkça Galatasaray'ın kasasına girecek parayı azaltmaya yönelik bir hamle demek oluyor.
Yönetim daha önce Avrupa için 35, Arap piyasası için 50 milyon euro gibi rakamlar telaffuz etmişti sanki, değil mi?
Evet, öyle beklentiler vardı.
Bu iddia edilen yapı gerçekleşirse kulübün alacağı pay bayağı düşebilir o zaman. Ama tabii bunlar iddia diyorsun. Ne kadar sağlam peki bu iddialar? Sadece bir dedikodu mu yoksa ciddiye alınması gereken bir durum mu bu menajerler konusu sence?
Şöyle söyleyeyim, yani somut bir kanıt olmadan bunlar hep iddia seviyesinde kalır tabii ki. Ama menajerlerin kulüpler daha kendi aralarında anlaşmadan oyuncu şartlarını ve kendi komisyonlarını bu kadar yüksek rakamlarla, bu kadar detaylı konuşuyor olması, hatta pazarlığa girişmesi başlı başına bir problem zaten. Tuncay Maldan çıkıp biz oyuncu şartlarını konuşmadık dese de ortaya çıkan bu rakamlar, bu yapı iddiaları ister istemez ciddi soru işaretleri yaratıyor. Türk futbolunda menajerlik sistemi hep tartışılır ya, kanayan yara denir.
Evet, sık sık gündeme geliyor.
İşte bu olay da tam o tartışmaların üzerine tuz biber ekiyor resmen. Şeffaflık meselesi, yetki belgeleri, bir oyuncunun etrafında kaç tane menajer olduğu gibi konular yine masada.
Anladım. Peki, gelelim Barış Alper'in kendi tavrına. Birkaç gün antrenmana çıkmadığı, bireysel çalıştığı, sonra da Kayserispor maçı kadrosuna alınmadığı biliniyor. Hatta böyle tatsız söylentiler bile çıktı. İdmanı kenardan bacak bacak üstüne atıp izledi falan gibi.
Evet, o tür şeyler de konuşuldu. Kulübün resmi açıklaması Başkan Vekili Abdullah Kavukçu'dan geldi ama kesinlikle bir kadro dışı durumu olmadığını söyledi.
Hı hı.
Teknik heyet ve yönetimin ortak kararıyla oyuncuyu bu stresli ve spekülatif süreçten korumak amacıyla kafileye alınmadığını belirtti. Yani resmi duruş bu yönde, oyuncuyu koruma amaçlı bir tedbir alındı deniyor.
Ama oyuncunun menajeri Tuncay Maldan sanki biraz daha farklı bir şey söylüyor. Diyor ki, Barış moral bozukluğunu takıma yansıtmamak için kendisi antrenmana çıkmak istemedi. Bu Okan Hoca'yla da konuşulmuş ortak bir karardı. Yani sanki topu biraz oyuncunun kendi inisiyatifine atıyor gibi bir durum var. Peki bu koruma açıklaması sence ne kadar inandırıcı? Yoksa biraz kılıf mı uydurulmuş gibi duruyor dışarıdan bakınca?
İşte orası biraz muğlak, yoruma açık. Dışarıdan bakan biri için bir oyuncu günlerce antrenmana çıkmıyorsa ve maç kadrosuna alınmıyorsa ister istemez acaba bir tepki mi var, bir sorun mu var diye düşünülür yani. Kulüp koruyoruz dese bile algı farklı yönde gelişebiliyor.
Doğru.
Ama şu da bir gerçek. 5 gün takımla çalışmamış, kafası tamamen transferle meşgul bir oyuncuyu maç kafilesine almak, takım içindeki diğer oyuncuları da huzursuz edebilirdi. Bu bir sakatlık durumu değil ki herkes hemen destek olsun. Burada farklı bir dinamik işliyor. O yüzden belki de her iki taraf için de, yani hem kulüp hem oyuncu için o an kafile dışında kalması daha doğru bir karardı, sebebi ne olursa olsun.
Anladım. İşin temelinde bir maaş meselesi olduğu da çok konuşuluyor tabii. Barış Alper'in yıllık maaşının 2 milyon euro civarında olduğu söyleniyor.
Evet, o civarlarda bir rakam.
Ama diğer yandan 40 milyon euroluk teklifler aldığı iddia ediliyor. Takım içinde Icardi gibi isimlerin aldığı maaşlar ortada. Avrupa'daki diğer liglerde ne bileyim Sané'nin, Osimhen'in kazançları da biliniyor. Suudi Arabistan'a giden Merih Demiral'ın yıllık 12 milyon euro aldığı konuşuluyor.
Evet, o rakamlar da konuşuldu.
Haliyle Barış Alper de ya ben bu kadar değerliysem, piyasam buysa neden bu kadar az kazanıyorum diye düşünüyor olabilir. Bu profesyonel açıdan bakınca anlaşılır bir durum aslında, değil mi?
Kesinlikle anlaşılır. Profesyonel futbol bu. Oyuncular kendi değerlerini maksimize etmek isterler. Ve tam bu noktada menajer Tuncay Maldan'ın ortaya attığı bir verilen söz iddiası var ki işleri daha da karıştırıyor.
Neymiş o söz?
Geçen yaz, yani bir önceki sezon sonunda yönetimden bazı isimlerin Barış'a iyi bir teklif gelirse sana zorluk çıkarmayacağız, istediğin yere gidebilirsin şeklinde bir söz verdiğini iddia ediyor.
Ciddi bir iddia.
Hatta İbrahim Hatipoğlu'nun devre arası için 25 milyon euro, Abdullah Kavukçu'nun da sezon sonu için 35 milyon euro gibi rakamlar telaffuz ettiği bile söyleniyor menajer tarafından. Ama burada kritik bir nokta var. Başkan dışında yöneticilerin verdiği bu tür sözlerin hukuki bağlayıcılığı ne kadar? Yani ortada imzalanmış geçerli bir sözleşme varken bu sözlü taahhütler ne ifade eder? Bu hep tartışılır futbolda. Sözleşme mi esastır yoksa verilen söz mü?
Evet, o hep bir tartışma konusu. Sözleşme demişken orada da bir kafa karışıklığı var gibi. Maldan diyor ki en son Erden Timur zamanında uzatıldı sözleşme. Temmuz'da yeni bir iyileştirme olmadı. Ama bazı yerlerde de Galatasaray'ın oyuncuyu memnun etmek için zaten maaşında bir düzenleme yaptığı yazıldı çizildi. Hangisi doğru tam bilemiyoruz orasında.
Orası da net değil, doğru. Bir de tüm bunların üzerine zamanlama faktörü ekleniyor ki bu çok kritik.
Nasıl yani?
Transfer döneminin sonuna gelmişiz, Ağustos bitiyor neredeyse. Bu saatten sonra bir oyuncunun ayrılmak istemesi, hele ki Barış Alper gibi kilit bir oyuncunun Galatasaray'ın onun yerini doldurmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Hem zaman kalmadı hem de o kalitede, o profile uygun oyuncu bulmak çok zor ve pahalı.
Doğru. Sezon başlamışken alternatif bulmak zor.
Bu durum ne yapıyor? Otomatikman oyuncunun değerini ve kulübün isteyeceği bonservis bedelini artırıyor. Hani kışın ortasında karpuz istersin ya, bulunmadığı için normalden çok daha pahalı olur, aynı hesap. Yani Haziran ayında gelen bir teklifle Ağustos sonunda gelen teklife kulübün aynı yaklaşımı göstermesini beklemek pek gerçekçi değil. Kulüp açısından bakınca durum bu.
Mantıklı. Peki, tüm bu karmaşa içinde Barış Alper'in imajı da epey yara aldı gibi görünüyor. Ne dersin? Yıprandı, itibarı zedelendi gibi yorumlar yapılıyor. Özellikle o sosyal medyadaki siyah ekran paylaşımı çok tepki çekti. Hatta kimileri ergenlik falan dedi. Taraftarın oyuncuya bakışı da sanki biraz değişti bu süreçte. Başta belki hak verenler bile bu tavırlardan sonra biraz mesafelenmiş olabilir.
Maalesef öyle bir durum var. Oyuncu çok genç ve bu tür süreçler, özellikle menajerlerin de etkisiyle oyuncuları yıpratabiliyor. İmaj yönetimi çok önemli ama burada sanki o pek iyi yapılamadı. Peki bundan sonra ne olur? Yani masada birkaç senaryo beliriyor gibi.
Ne gibi mesela?
Birincisi, herkesin istediği kazan kazan durumu. Barış maaşında iyi bir iyileştirme alır, takımda kalır, Şampiyonlar Ligi'nde kendini gösterir, parlar. Belki seneye daha uygun bir zamanda söz verildiği gibi makul şartlarla ayrılır. Bu ideal senaryo olabilir. İkincisi, satış senaryosu. Galatasaray özellikle Arap piyasası için istediği o yüksek rakamı, yani 50 milyon euro veya üzerini bir şekilde alır, Barış da istediği maaşla yeni kulübüne gider, yollar profesyonelce ayrılır.
Bu da bir ihtimal.
Üçüncüsü, barışma senaryosu. Barış belki bir geri adım atar, bir özür diler, takıma döner ama ilişkiler eskisi gibi olur mu? Çok zor. Hem yönetimin hem de özellikle taraftarın gönlünü yeniden kazanması gerekir. O siyah ekran paylaşımı, idmana çıkmama durumu kolay kolay unutulmaz.
Evet, o güveni tekrar sağlamak zaman alır.
Dördüncüsü, en kötü senaryo tabii. İpler tamamen kopar. Oyuncu oynamaz, kadro dışı kalır belki, değeri düşer, kulüp hem oyuncudan faydalanamaz hem de potansiyel bir gelirden olur. Ama şunu unutmamak gerek, Barış Alper'in 3 yıl daha sözleşmesi var Galatasaray'la. Bu hukuken Galatasaray'ın elini çok ama çok güçlü kılıyor. İstedikleri gibi bir yaptırım uygulama hakları var teoride.
Anladım. Peki taraftar ne diyor bu işe? Sosyal medyaya filan bakınca nasıl bir hava var?
Genel olarak büyük bir öfke ve tepki var diyebilirim. Kimse Galatasaray'dan büyük değildir. Gerekirse PAF takıma gönderilsin gibi çok sert yorumlar görüyoruz. Özellikle menajerin açıklamaları, oyuncunun tavırları taraftarı çok kızdırmış belli ki.
Anlıyorum.
Ama bir yandan da Başkan Dursun Özbek'e yönelik bu işi çözün, oyuncuyu kaybetmeyelim ama kulübün hakkını da yedirmeyelim şeklinde çağrılar yapan daha dengeli bir kesim de var.
Yani taraftar da sanki biraz arada kalmış gibi. Hem oyuncunun yaptıklarına kızgınlar hem de potansiyelini, takıma katkısını kaybetmek istemiyorlar gibi bir hava seziyorum ben.
Çok net özetledin durumu. Gördüğün gibi işin içinde çok fazla katman var. Büyük paralar dönüyor, menajerlik oyunları, iddiaları havada uçuşuyor, kulüp stratejileri var, verilen sözler, tutulmayan sözler belki, kırılan kalpler ve tabii genç bir oyuncunun kariyerinin belki de en kritik dönemi. Bütün bunlar bize ne anlatıyor aslında daha geniş bir perspektiften bakarsak?
Ya bu olay aslında modern futbolun sadece saha içinde oynanan bir oyun olmadığını, ne kadar karmaşık ilişkiler ve dengeler üzerine kurulu devasa bir endüstri olduğunu bir kez daha yüzümüze çarpıyor bence. Menajerlerin artan gücünü görüyoruz, bazen kulüplerin bile önüne geçebilen etkilerini.
Evet, o çok bariz.
Genç oyuncuların üzerine binen o muazzam baskıyı anlıyoruz belki biraz daha iyi. Bir yanda hayaller var, Şampiyonlar Ligi var. Diğer yanda akıl almaz kontrat teklifleri, menajerlerin yönlendirmeleri, kulüplerin de ne kadar zor bir ipte yürüdüğünü fark ediyoruz. Hem finansal çıkarları korumak zorundalar, hem takım içi huzuru sağlamak, hem de değerli oyuncularla ilişkiyi sürdürmek. Özellikle böyle transfer döneminin sonuna sıkışan krizler kulüpleri gerçekten çok zorluyor.
Kesinlikle.
Bu durum futbolun içindeki herkes için, hatta bizler için bile epey düşündürücü. Yani böyle bir durumda oyuncu olsanız ne yapardınız? Kulüp yöneticisi olsanız nasıl bir yol izlerdiniz? Cevabı gerçekten kolay değil bu soruların.
Gerçekten de kolay değil. Futbol sadece yetenek değil anlaşılan. Aynı zamanda iletişim, strateji, pazarlık ve ciddi bir sinir harbi demek. Barış Alper Yılmaz, kariyerinin bu zorlu virajını hasarsız atlatıp doğru kararları verebilecek mi, yoksa bu fırtına onun için kalıcı izler mi bırakacak? Bunu herhalde zamanla göreceğiz. Bize takipte olacağız gelişmeleri. Şimdilik hoşça kal.
Hoşça kalın.